Arkadaşlar, öncelikle özür dileyerek başlıyorum. Şu anda bende internet bağlantısı olmadığı için e, unlock etme işlemini size gösteremeyeceğim. E, fakat unlock etme videolarını YouTube'dan izleyebilirsiniz arkadaşlar. E, bu sadece G T A San Andreas e, kurulumu olsun arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Videodan mahrum bırakmayayım sizi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bugün sizlerle birlikte e, Windows Phone adlı telefonlara e, nasıl X A P ve e, oyunun dataları, e, O B B dosyalarını falan nasıl yükleyebileceğinizi en detayına kadar e, size göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle bu işlem için şu programa ve şu programa ihtiyacımız var ve ben size bu ikisini de veriyorum. Şimdi arkadaşlar, ilk önce yapmanız gereken size vereceğim Windows V P sekiz S D K Tools klasörüne girip içindeki şu klasöre de girip şurada gördüğünüz gibi Install V P sekiz S D K Tools Lite e, bat dosyasını çalıştırdıktan sonra bir adet tuşa basmanız ve kurulum işlemi gerçekleşecektir. Ben bunu e, yaptığım için arkadaşlar bir daha kurma gereksinimi duymuyorum. E, bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi size bir tane V P sekiz Tools Strandum işte böyle böyle bir tane dosya vereceğim ve şunu şura, e, buraya çıkart adlı seçeneğe tıklayarak masa üstünüze çıkartın. Gördüğünüz gibi klasörümüz geldi. Şimdi açın klasörü ve gördüğünüz gibi alt kısma indiğinizde ve Windows e, Phone, e, Power Tools adlı X dosyasını görüyorsunuz. Şunu çalıştırın. Ben zaten e, kısa yolunu buraya atmıştım. Çalıştırayım. Gördüğünüz gibi ekranımız geldi. Eğer siz e, şu V P sekiz S D K Tools'u kurmazsanız bu çalışmaz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir de size telefonumun görüntüsünü e, göstermek için e, Project My Screen App e, uygulamasını da açacağım. Tabii ki de önce, ondan önce e, telefonunuzu U S B ile bilgisayarınıza bağlayın. Ben hemen bağlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldi. Fakat görüyorsunuz, e, gördüğünüz gibi içindeki dosyalar görükmüyor. Neden? Çünkü telefonumda bir şifre var. Sizinkinde de varsa görükmez. Şimdi Project My Screen App uygulamasını açıyorum ve gördüğünüz gibi telefonumuzda siz görmüyorsunuz fakat ekranını yansıtmaya izin verdiği bir tane seçenek tıklıyor. Geliyor. Ona basıyorum ben. Gördüğünüz gibi artık ekranım şu kısımda. Şimdi şu kısımda yapmanız gereken, gördüğünüz gibi şöyle şu klasörü de şu kenara alayım. Ekran kilidinizi girmek.
Evet, girdim ve gördüğünüz gibi dosyalarım gözüktü. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken gerçekten en önemli şey, şöyle tüm ayarlar seçeneğine girdikten sonra kilit ekranı seçeneğini alt kısımda bulunan beş dakika yapın. Bunu kesinlikle yapın arkadaşlar. Şimdi telefonu e, özelliklerini merak etmek isteyenler olur filan. E, nerede hakkında gördüğünüz gibi Windows Phone nokta yedi yüz yirmi arkadaşlar, update'li. Bir sonraki megabyte e, RAM'i var. bir gigabayt değil. Evet, bu işlemi de yaptıktan sonra şöyle kapatalım şunu. Şimdi arkadaşlar ben gördüğünüz gibi şurada zaten kurmuştum G T A San Andreas'ı. Şöyle sizin için kaldıracağım ve sizinle birlikte tekrardan kuracağım. Kaldırdım arkadaşlar. Şimdi biraz bekleyeyim. Dosyalara tıklayalım. Bize bakalım. Gördüğünüz gibi üç nokta doksan yedi kullanılan, üç nokta otuz bir gigabayt ise boş. Şimdi bizim G T A San Andreas'ı kurmamıza yetecek kadar var. Biraz bir gigabayt da fazla kalabilir zaten. Her neyse. Gördüğünüz gibi ekran kilidimiz açıkken arkadaşlar Windows on Power Tools'a geleceksiniz. Device seçeneği seçili olacak ve Connect seçeneğine tıklıyorsunuz. Şöyle bir iki saniye böyle donu, donuyor gibi olur ve açılır gördüğünüz gibi. Açıldı. Eğer siz Connect'e bastığınızda orada hata çıkıyorsa ya ekran kilidiniz açık değildir ya da telefonunuz, e, pardon bilgisayarınız telefonunuzu algılamıyordur. Bu algılama e, sorunu yaşıyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtin. Size onun için ek bir video çekebilirim. Çok basit bir şekilde nasıl bunu çözebileceğinizi anlatırım. Her neyse, işleme başlayalım. Gördüğünüz gibi X A P Packed. Şu e, sağ, sağ üst kısımda bulunan Browse e, butonuna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi açıldı. Şu kısımdan arkadaşlar G T A San Andreas'ın X A P dosyasını seçiyorsunuz. Gördüğünüz gibi iki adet e, dosya var. Şu, e, Windows Phone Hub'ı seçeceğim. Galiba şu beş yüz on megabayta uyumlu olan. İkisi de kuruluyordu da ben denedim. Her neyse, bunu seçtikten sonra aç dosyasına basıyoruz. Gördüğünüz gibi şu kısma geldim. Şurada bulunan install seçeneğine basıyorum. Şu kısımda arkadaşlar X A P'i telefonumuza kuruyor. Bu kısım birazcık e, sürebilir. Ben videoyu durduruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kısa sürdü zaten, gördüğünüz gibi şu telefon saatinden de bakabilirsiniz. Ee, az bir şey zaten durdurdum ki üç saniye sonra e, hemen doldu. Her neyse, install ettik. Şimdi sağ tarafa böyle bakalım. Gördüğünüz gibi G T A San Andreas'ımız. Tıklayalım.
Açmak için. Gördüğünüz gibi buradan e, download etmek istiyor. E, iki buçuk gigabaytı. Şimdi ben işte bunu nasıl yükleyebileceğinizi size göstereceğim. Onlar da var bende. Şimdi Windows on Power Tools'a geldikten sonra e, şöyle Install Rock var gördüğünüz gibi. Tıklayın şuraya, gördüğünüz gibi G T A San Andreas'a tıklayın. Alt kısımda bulunan Put File gördüğünüz gibi şuna bir tıklıyorsunuz. Ve size vereceğim bir, iki, üç, dört, beş, beş tane dosyayı seçiyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş ve aç seçeneğine basıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, önemli kısmı olan bu kısma, şurada görünen artı kısmına basmıyorsunuz. Direkt G T A San Andreas'a basıp beş tane dosyayı seçip aç basıyorsunuz sadece. Basalım. Şimdi şu kısım gerçekten biraz ıı, uzun sürüyor. Ben videoyu durduruyorum arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, dosyalarımızı atma işlemimiz başarıyla tamamlandı. Gördüğünüz gibi şöyle artı seçeneğine tıkladığımızda dosyalarımızın geldiğini görebiliriz. Şimdi arkadaşlar şöyle Dev Apps'e gelip Launch'a tıklayalım. Tıklayalım dedim. Neyse. Bu bağlı herhalde, onun için başlatmadım. G T A San Andreas'a tıklayalım arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi download etmeden, tabi siz bu verdiğim dosyayı indireceksiniz. Gördüğünüz gibi açıldı arkadaşlar. Her şey tamamdır. Açılır yani. Ee, şimdi arkadaşlar kasar masar diye ben açmıyorum. Ama gördüğünüz gibi e, yüklediğim hiçbir sorunu yok. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen bakın, lütfen diyorum. Hatanız falan yapamadığınız bir yer olursa e, alt kısımdan bana yazın. Bu arada bu tarih yanlış. Onu söyleyeyim. Rest attığım için e, telefonun tarih saat ayarları değişti. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olup video, e, videoya like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Sağlıkla kalın.